Baba ben 10 kere dönünce bebekler üstüme yapışıyor.
Burada mı yapışıyor?
Evet.
İnanmam. Hadi göster. 10 kere.
Tamam, 10 kere dön.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baba ben 10 kere döndükçe bu bebekler yapışıyor.
Kaç tane bebek var orada?
Sor da gör.
Sen dönünce nasıl o bebekler yapıştı? Kaç tane var sayalım hadi. Say bakalım.
1, 2,
2, 3. Nisa yardım et.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14.
Kaç bebekmiş? 14 bebek. 14 bebeği nasıl yapıştırdın sen öyle? Kaç kere döndün? 10 kere döndün.
10 kere dön.
10 kere dönmeye 14 tane miydi? 14 tane bebek mi yapışıyor?
Evet.
Müthiş müthiş. Nisa'ya da yapışıyor mu acaba?
Baksana, orada bile bebek var.
Evet, yerlere de dökülüyor bir yandan da, değil mi?
Çık sen.
Evet, 10 kere daha dön çıksın.
Oh be, sonunda üstümden çıktılar.
Oh be, kurtuldun mu?
Evet.